Senin o yerlere göklere sığdıramadığın damadın var ya, kendi öz oğlunun böbreğini satmış.
Ne?
Lan! Yusuf'un başına bunlar geldiğinden beri ben resmen kendimi kaybettim.
Ceylan! Abla! Kızım ne oluyor?
Belki kendini buluyorsundur. Onu zaman gösterecek.
Ceylan! Sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
Bekri! Bekri!
Anne.
Oğlum.
Bana hayatım boyunca kimse böyle davranmadığı için çok borçlandım sana karşı.
Yani şimdiye kadar sana kimsenin böyle davranmadığı belli. Baksana iyiliği borç sanıyorsun.